Ekonomi zaten Türkiye'nin kanayan yarası son on yıldır özellikle. Artan enflasyon, sürekli e, dolarda, kurlarda artış halkın gerçekten çok ciddi derecede belini büküyor. Her şeyin çok pahalı olduğunu görüyoruz. Artık sadece Türkiye'deki halk değil, bu Türkiye'nin sefasını süren gurbetçilerin bile Bodrum'u, Çeşme'yi tercih etmediğini görüyoruz ekonomik e, açıdan artık onlar için de zor olduğunu görüyoruz. Biz ne yapalım yani? Hani ekonomik olarak Türkiye'nin ben şu anda yakın bir zamanda, hatta bir on yıl belki de doğrulabileceğini düşünmüyorum. Çünkü bununla alakalı bir sinyal göremiyoruz. Bununla alakalı bir yol göremiyoruz yani. Yani savaş zaten şu anda devletin her sıkıştığında Suriye'ye, Irak'a girip hani bir gece ansızın gelebiliriz gibi laflar söyleyerek kendi milliyetçi tabanını tutmaya çalıştığı bir yol. Bunu zaten herkes biliyor. Hani mermiye, silaha, füzeye her zaman onlar için para vardır ki kendileri de der yani. E, itibardan tasarruf olmaz. Bunu da ülkenin itibarı olarak görüyorlar herhalde insanları katletmeyi, bombalamayı. Ben bunu çok yanlış buluyorum. Zaten hani böylesi bir durumda gidip de başka e, topraklardaki insanlara da savaş açmak, kim olursa olsun yani, doğru bulmuyorum. Bence ilk olarak e, odaklanması gereken, odaklanılması gereken nokta ki ben şu andaki hükümetin bunu yapacağını düşünmüyorum. İsrafa son vermek. İsrafa son verilirse belki de ekonomik olarak biraz Türkiye düzlüğe çıkabilir. Onun dışında siyasi söylemlerini yumuşatabilir. Cumhurbaşkanı dedi ki siyasette yumuşamaya gidiyoruz ama bunu H D, bunun içinde H D P yok dedi. Bu doğru değil yani. Sadece bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi yok. Kürtleri karşısına alırsa her zaman kaybedecektir. Zaten şu anda bu duruma gelmesinin sebebi de gerçekten ekonominin de böyle olmasının sebebi iki bin on beşten beri işte Sur Savaşları, e, Suriye'de Kobani'ye savaş açması gibi bu tür şeyler gerçekten ekonominin hızlı bir şekilde çöküşünü tetikledi. Bana sorarsanız anahtar Kürtlerdedir. Yani burada ekonomi yanında ister istemez siyaset konuşmak zorundayız. Ne zaman ki e, Kürtlerin taleplerini karşılar, Kürtlerin de e, seslerini duyarsa bence ekonomiyi de yavaş yavaş çözümleyebilir diye düşünüyorum, benim fikrim. Barzani tarafının zaten herhangi bir dini imanı yok. Onlar gerçekten para neredeyse o tarafa doğru yol alırlar. Su gibidirler. Girdikleri kaba göre şekil alırlar. Onun dışında zaten sürekli güneyimize, sürekli güneyimize harekatta bulunuyor. Ama söylüyorum yani Kürtler demir leblebidir. Yemeye çalışan dişlerini kaybeder, yutan da midesinde kalır, sindiremez yani. Bunu da unutmaması gerekiyor. Hiçbir zaman bu savaş politikalarına boyun eğmeyeceğiz. Hiçbir şekilde bizi korkutamaz. Asla yani böyle bir şeyi biz, yani bizim yolumuz Selahattin Demirtaş'ın yoludur.
O nasıl ki sekiz yıldır bir adım geri atmadıysa biz de bir adım geri atarsak yazık olsun bize yani. Hiçbir şekilde Kürtlerden geri adım beklemesin. Tabii o Kürtler dediğim ağır, yani ezici çoğunluğundan bahsediyorum. Ben bütün Kürtleri kastetmiyorum yani. Bazı Kürtler onun şu anda kuklası olmuş olabilir. E, mecliste, sokakta, yani Urfa olsun, Adıyaman'da olsun ama bu asla Kürtlerin tamamını belirleyici bir etken olamaz. Siz dediniz ki oraları bombalıyorlar, bizim topraklarımızı. Oralar da bizim topraklarımız çünkü bizim canımız orada yaşıyor. Onlar da bizim gibi bizim ırkımızı paylaşıyor. Hani e, siz de görüyorsunuz ki Filistin'de katliam olduğunda herkes ayağa kalkıyor. Yani Diyarbakır'da yürüyüşler oluyor, boykotlar oluyor ama bahsettiğiniz gibi Rojava'da, Rojhilat'ta bu tür yerlerde saldırılar olduğunda hiçbir şekilde hiç kimsenin umurunda olmuyor. Bu da başta Türkiye halkının, hepsini söylemiyorum, bizim Kürtlerin özellikle ve devletimizin iki yüzlü politikasını gösteriyor. Dediğim gibi hiçbir şekilde bir katliam, savaş, hiçbir şekilde Kürtleri geri adım attıramaz. Ee, AK Parti'nin son dönemidir. Bunu kendileri de biliyor. Ama bizim önümüzde daha çok baharlar var.
Ekonomi mesela nasıl diyeyim? Çiftçilere destek vermiyor e, şey devlet, hükümet. Yani çiftçilere destek verse daha iyi olabilir ekonomi. Dışarıdan bütün ürünleri getiriyor. Bu yanlış bir şey. Kendimiz yetiştirsek daha iyi olur mesela, daha ucuz olur. Mesela şu an devlet e, Suriye'nin kuzeyine, Rojava'ya saldırı yapıyor. Bu yanlış bir şey. Yani buradan ona ne? O kendi halkı zaten orada savaşıyor. Oranın çoğunluğu Kürt. Orası Kürtlerin hakkı olan bir yerdir. Türkiye'nin hiçbir hakkı yok orada. Onların hakkıdır zaten. Orada ana dil olması iyi bir şey, güzel bir şey. Onların kendi ülkesini kurması, özellik olması güzel bir şey yani. Kürtlerin de bir devleti olması iyi bir şey. Kötü bir şey değil. Ee, nasıl diyeyim başka yani? K D P'nin Türkiye ile işbirliği yapma, yapması yanlış bir şey zaten. Kendini Türkiye Kürt halkını öldürüyor. Yani devlet. Rojava'da öldürüyor. Türkiye'de bilmiyorum Roboski katliamı, Zilan katliamı, bir sürü katliam var zaten. Bilinen biliniyor. Bunlar var. Barzani'nin orada Türkiye ile işbirliği yapması yanlış bir şey bence. Kürt sorununa bir çözüm bulmaları lazım. Yani Kürtlere özellik verilmesi lazım. Kürtlerin ana dili yasaklanmaması lazım. Okullarda Kürtçe eğitim verilmesi lazım. Ya zaten oradaki gençlerin Barzani'ye destek vermesi şu an yanlış bir şey. Mesela Mustafa, Mesut Barzani'nin babası Mela Mustafa Barzani çok iyi biriydi. Kürt, Kürt halkına karşı iyi şeyler yapıyordu ama Barzani tam tersine. Kürt halkına katkısı yok sayılır. Türkiye ile işbirliği yapıyor zaten.
Ee, başka yani kendi halkını öldürüyor Barzani şu an. Rojava'da öldürüyor. Ne bileyim Irak'ta öldürüyor zaten. Başur'da. Bunları yapmaması lazım. Hani bir çözüm bulmaları lazım bence. Bir olmalıyız ha. Bölünmüşüz şu an.
Şu an ekonomik e, krizin olmamasını söylememiz bizi yanlışlara sürükler. E, öncelikle bu ülkede bir ekonomik krizin yaşandığını e, açık bir şekilde belirtmek gerekiyor. E, bunun başlıca nedenlerinden bir tanesi de e, ülkedeki gelir kaynağının savaşa aktarılması. E, ve bu savaşın e, daha sürdürülebilir olması, Kürt halkıyla e, daha çok e, demokratik bir şekilde barışın yapılmaması. Yani ben e, savaşın e, ekonomi gelir kaynağı, ekonominin başlıca nedenlerinden birinin savaşın olduğunu düşünüyorum. Budur yani. Türkiye'nin e, kendi topraklarının dışında savaş yürütmesini ben demokratik bir e, savaş olduğunu düşünmüyorum. Kendi toprakları içinde de kendi toplumuyla savaş yürütmesi de doğru değil. E, savaş ettiği insanlarla muhatap edileceğine farklı dış ülkelerde, dış e, ülkelerin e, yöneticileriyle görüşmesi yanlıştır. İnsan savaştığı, yani düşmanıyla ya da savaştığı toplumla ya da savaştığı örgütlerle, savaştığı e, partilerle görüşeceğine, hani burada demokratik bir çözüm, demokratik bir yol bulacağına farklı ülkelerdeki liderlerle görüşmesini ben olumlu bulmuyorum. Savaş muhataplarıyla yapılır, e, barış muhataplarıyla yapılır. Farklı ülkelerdeki liderlerle veya e, insanlarla yapılmaz diye düşünüyorum. Ben K D P'nin kendi e, iktidarcı amaçları, amaçları, amaçları nedeniyle Kürt halkını sattığını düşünüyorum. E, Kürt halkı için hiçbir hizmet ettiğini, sadece kendi menfaatleri doğrultusunda siyaset yürüttüğünü düşünüyorum. E, ve bunları, bu yaptığı politikayı da ihanet olarak e, belirtmem gerektiğini düşünüyorum. Ben K D P ile bir ulusal birliktelik olacağını düşünmüyorum açıkçası. Zihinsel olarak onların çöküş yaşadığını, e, yaşamsal olarak bir e, özgürlük mücadelelerinin olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden hani kendi şahsiyetlerini gördüğümde, kendi e, sosyal yaşamlarını gördüğümde bu insanların Kürt halkına hiçbir katkısı olacağını, hiçbir çözümcül yaklaşımları olacağını düşünmüyorum. E, K D P'nin Pratiklerini göz önüne aldığımızda, e, siyasetlerini göz önüne aldığımızda Kürt halkının e, çıkarlarının doğrultusunda değil de sadece kendi iktidarcı e, menfaatlerini düşündüğünü göz önünde getirerek bize görüyoruz yani K D P'nin bugün bir Amed'de halk, bir aç, aç bir halk için ya da özgürlük talebi olan bir halk için hiçbir mücadele ettiğini görmedim. Sadece hani kendi menfaatleri doğrultusunda düşündüklerini, yaşadıklarını görüyorum yani. Yani bence e, Kürtler için de kendi çıkar menfaati doğrultusunda e, farklı toplumlarla ilişki kuran, e, özgürlük kısıtlayan partilerin ya da kurumların tasfiye edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani böyle bu insanlarla ulusal bilinç kesinlikle düşünülmesi gerekir. Bu K D P olur, farklı partiler olur, ne bileyim. E, kim olursa olsun Kürtlerin lehine çalışma yürütmeyen, Kürtler için bir mücadele yürütmeyen, e, kendi menfaati doğrultusunda siyaset yürüten, yaşam tarzını şekillendiren insanların toplumun e, e, Kürt halkı için bir menfaati olmadığı için bunların tasfiye edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani ekonomimiz şu anda siyasi çıkarlar üzerine kullanıldığı sürece ekonomimizde vergilerle yönetilen bir ülkeyiz yani. Ha, bu şekilde ilerleyebileceğini düşünmüyorum zaten. Vergilerle nereye kadar? Zaten ha, ben bunu e, sonunu düşünmüyorum. Gençler olarak biz burada yani bir gelecek kaygısı zaten fazlasıyla yaşıyoruz. Yani bugün asgari ücretle bir genç halimizle evlilik hayallerini yitirmiş durumdayız. Ha, bu ne olur? Bunun ilerisini görmüyoruz hiçbir şekilde. Bu ne zaman biter? Kendi çıkarlarını yürütmeyerek, siyasi olarak, kendi partisini destekleyerek, kendi çevresindeki insanları doyurarak, kendisi için geleceğe yatırım yaparak o tahtı koruduktan sonra, koruyamadıktan sonraki hallerini zaten e, onlar bunun hesabını yaptıkları sürece bu ülke zaten sadece vergilerle geçinecek ve bu da bizim hiçbir zaman geleceğimizin parlak olmadığının göstergesidir açıkçası. Yani ben bunu şey olarak görmüyorum. Yani bu hepsi bir, bir politikadır. Bu onların bir kendi e, bu dünya genelinde yaşanan bir şey bence. Yani bu sadece Türkiye için geçerli değil. Hepsinin kendi çıkarları. Türkiye'nin tamamen bu noktadaki duruşu yani tamamen yönlendirilmesi, yani bir kukla muhabbetine dönüyor bu bir nevi kullanılma. Ağır gelebilir ama yani bu diğer ülkelerin Türkiye üzerindeki çıkarları, Türkiye'nin kendi şahsi politikası olduğunu düşünmüyorum ben. Yani ben bu birlikten oluşacak bir noktada buluşturuyorum bu noktayı. Yani ulusal bilinç diye bir şey var. Yani bu bilinçlenmemiz lazım. Bir arada olmanın dört parça halinde değil de bir bütün olarak e, yol kat etmenin daha faydalı olacağını düşünüyorum. Yani benim fikrim o.
Türkiye'nin bu ekonomik durumda olmasına rağmen yatırımının yanlış politika, yanlış bir e, yatırıma, e, yanlış bir yönlendirmeye e, aktarması tamamıyla kabul edilebilir bir durum değil. Yani birçok e, teknolojik anlamda yenilik yapılabilirdi veyahut e, bu farklı politikalar sergilenebilirdi. Yani savaş hiçbir şekilde getiri getirmez. Gelenekselci bir e, yatırım politikasıdır. Eskiden böl parçala fethet mantığı vardı. Bu savaş e, için gerekli bir ekonomik yatırımdı ama şu an için değil. Yani gelecek yani bu savaşta değildir. Türkiye'nin ezelden beri zaten e, Kürtlerin yani temel amacı Kürtleri öldürmek, yani Kürtleri yok etme politikasında. E, K D P'nin de ulusal bilinci olmadığı için, e, ihanetçi bir yaklaşımı olduğu için e, Kürt, Türklerle bir e, anlaşma yapması gayet normal görüyorum. Ama bu anormal bir durumdur. Yani normalde Kürtlerin bir olması gerekiyor, birlikte olması gerekiyor, ulusal bir bilinç olması gerekiyor. Yani par- parça parça olmak yerine tek olmak gerekiyor. E yani insan kardeşine ihanet etmez, insan kardeşine destek olur, insan kardeşine köstek olmaz, insan kardeşini öldürmez, yani böyle katletmez. Yani ben bunu diyorum, bir olmak gerekiyor, en azından e, öldürmemek gerekiyor diye düşünüyorum yani. Ya tabii ki de bir genç veya bir insan, bir vatandaş, yani en temelinde bir insan olarak e, hiçbir savaşın e, şeyi olamaz, dayanışması veya bir şey olamaz. İnsan kendini savunur, o ayrı bir şeydir ama bile bile bir insan veyahut insanlar veyahut bir örgüt veyahut bir şey e, yapılanma, bir, birilerini öldürmek, katletmek bence savaş tamamıyla kabul edebilir bir durum değil zaten. K D P'nin bu durumla ilgili düzelttirmesi yine temelde bir olmak, yani birlikte hareket etmek, birlikte yaşamak, yani bu kendi çıkarının, menfaatinin dışına artık çıkmak, kendi menfaatinden vazgeçmek, yani Kürtlerin menfaatine hareket etmek. Yani bu budur, tek çözüm budur yani. Kürtler kendi menfaatini düşünmezse eğer hiçbir zaman yani bu K D P olur, bu veya başka bir şey olur, kazanamaz yani, böyle kalır yani.
Da ekonomi belli zaten. Sokaklar, millet sokakta aç zaten. Asgari ücret bildiğimiz gibi bir aileye yetmiyor zaten. Burada bir kira nereden baksan zaten altı yedi bin lira. Zaten dört tane çocuğun olsa onun bez, maması, okul şeyi, o asgari ücret bunu karşılamıyor. Öyle değil dayı. Yani ekonomi bildiğimiz gibi. Adam kalkıyor yurt dışından bir şeyler getiriyor. Kendi Müslüman kardeşlerini öldürdüğü bir yerden getiriyor değil mi dayı? Mesela kendi içinde tarımını daha da geliştirse, çiftçiye destek verse çiftçiye daha çok mesela kendi ekonomisini düşürebilir, öyle değil mi? Bu konuyu ben kötü değerlendiriyorum. Tabii ki bir ülkenin kendi ordu kapasitesini geliştirmesi lazım. Bu doğru ama şu an ona dokunmayan bir savaş için kalkıp savaş yapması çok saçma. Şimdi Suriye'de, Rojava'da onu alakadar etmeyen bir toprak ve savaş var. Kalkıyor kendisi gidiyor o savaşa dahil oluyor. Orada o kadar askerini gönderiyor. Milleti dahil ediyor. Buradan orada küçük çocukları öldürüyor. Irak'ta Barzani ile beraber yaptığı şeyle beraber böyle bir şey yapması çok saçma. Kendi halkını öldürmesi, Erdoğan'la işbirliğinde olması. Hem zaten Türkiye'de yaşadığımız için Türkiye'nin ekonomisini batırıyor. İkincisi olarak Barzani zaten kendi halkını vuruyor. Yani bu çok saçma benim gözümde. Orada bir bölgesel yönetim var. Tamam, orada ayrı bir Kürtler var. Ama oradaki Kürtlere mesela Kürtler kendi aralarında şu an ırkçılık yapıyor. Oradaki Kürdistan'daki bölgesel yönetimdeki Kürtlere ayrı bakıyorlar. Rojava'daki Kürtlere ayrı bakıyor. O da Kürt, o da Kürt. O da o da benim kardeşim, o da benim kardeşim. Kalkıyor Rojava'dakini bombalıyor, oradakine sahip çıkıyor. Bu yanlış bir şey benim gözümde dayı. Buradaki tüm Kürt, Bakur, Başur, Rojava, Rojhilat, tüm Kürt gençlerine benim söylediğim iç içe olmamız, yani buna karşı bir isyan çıkartmamız. Bu böyle sürmez. Kendi örnek veriyorum, biz şu an Bakur'da değil miyiz? Kendi topraklarımız, biz burada Türkçe konuşuyoruz ve eziliyoruz. Bize diyorlar Kürt diye bir şey yok, öyle bir şey yok dayı. Ben kendi toprağımdaysam ben kendi toprağımı da örnek veriyorum, nasıl Irak'ta bölgesel yönetim varsa burada da bölgesel yönetim olması lazım. Yarısı Türkiye, yarısı Kürdistan. Ben burada kendi dilimi konuşmak istiyorum.